Vatandaşın enflasyonu kaç? Yıl sonu otuz altılar kırkları beklemiyor ki vatandaş. Mesela dövize bir talep var.
Boğa sezonu başladı mı?
Herkes bir e, iniş bekliyordu. Öyle olmadı. Yükselişe devam etti Bitcoin ve hala yükseliyor. elli iki bin dolar, elli üç bin dolar üzerine atıp orada bir kapanışlar geldiği zaman artık bundan sonra altmış bin dolarları telaffuz etmeye başlayacağız. Haziran aylarında yüz bin doları bulacağını, yıl sonu yüz yirmi bin dolar olacağını söyledi Kiyosaki.
Hı hı. Oo. Hı hı.
Hatta iki bin yirmi beş için beş yüz bin dolar hedefi verdi. Herkesin en küçük asgari ücretle çalışan bir vatandaşımızın bile mutlaka portföyü olmak zorunda.
Merhaba, ben Simge Fıstıkoğlu. Burası benim YouTube kanalım. Hoş geldiniz. Bugün ekonomi konuşuyoruz. Merkez Bankası yeni başkanı Fatih Karahan'la ilk toplantısını yaptı ve e, haftalar, aylar sonra Merkez Bankası'nın toplantısından faiz artırmama kararı çıktı. Deyim yerindeyse faiz artışına Merkez Bankası dur dedi. Tabii günün en çok konuşulan ekonomi haberlerinden biri bu. Bir yandan da seçim sonrası ekonomide nasıl bir tabloyla karşı karşıya kalacağımızı uzmanlarla konuşmayı sürdürüyoruz. Bugün ama bir ayrıca e, parantez açacağız. O parantezin içini de kriptoyla, bilhassa Bitcoin'le dolduracağız. Hemen konuğuma merhaba demek istiyorum. Ekonomist Hatice Kolçak. Hatice Hanım hoş geldiniz. Önce bir kısa yurt içi değerlendirme yapalım isterim sizinle. Merkez Bankası'nın faiz artırmama kararını, faizi yüzde kırk beşte tutma kararını nasıl yorumlarsınız?
Evet, beklenen bir şeydi bir kere, e, sürpriz olmadı. E, son dakika aslında böyle son bir hafta içerisinde sürpriz iki yüz elli baz puanlık faiz artışı gelir mi şeklinde bir takım e, haberler de çıktı aslında ortaya. Ama genel e, piyasanın tamamı neredeyse beklenti olarak e, pas geçecek ve yüzde kırk beşte sabit bırakacaktı. Öyle de oldu e, zaten.
Hı
Şimdi nasıl geldik biz bu noktaya? Ee, geçen ay en son e, yapılan son Merkez Bankası faiz kararında aslında orada şu söylenildi. Yani artık tepedeyiz. Burası nihai tepe nokta e, ve daha fazla faiz artışı yapılmayacak şeklinde hem karar metni hem söylemlerle biz anladık ki daha fazla faiz artışı yapmayacağız. Yani burada duracağız. Bir kere buradan emindik.
hı.
Bu bir. E, ikincisi karar metninde e, ek bir faiz artışından bahsedilmiyordu. Ki kaldı ki e, dönüyorum bugünkü işte e, karar metnine bakıyoruz. Orada da aslında enteresan hiçbir şey yazmıyor.
Hı hı.
Hemen hemen geçen ayla aynı. E, şunu söylüyor, diyor ki E, gerekirse yani e, enflasyon bizim için önemli olur da enflasyonda yani bir sapma olur ise e, yani yapışkanlık düzeyinden bahsedelim, olur da düşmezse belli bir noktadan sonra e, o zaman ek parasal sıkılaştırma yaparız diyor. Tabii hani ek faiz artışı demiyor ama neticede hani o bir faiz artışına da bir kapı açıyor mu?
Hı hı.
Bence açıyor. E, net olarak söylemese bile. E, ve dolayısıyla da hani böyle biz şaşırmadık. Tam da piyasanın beklendiği gibi bir veri oldu.
Hı hı.
Piyasalara yansımasına baktığımız zaman da e, borsa zaten bunu biliyordu.
Hı hı.
Yani e, sabit bırakmasını bekliyordu. Dolayısıyla borsa aslında ilk tepkisi şu oldu hemen baktığımda. E, iki defa burayı e, geçtiğimiz günlerde de bir zorladık. Bugün tekrardan bir böyle e, dokuz bin dört yüz seviyelerine bir daha değdi. Borsaya da çok negatif yansımadı. Hani beklendiği gibi olduğu için. Sadece borsanın kendi iç dinamikleri şu anda geçerli. Çünkü orada bir direncimiz var. dokuz bin dört yüzü geçilemediği için e, hani bu noktalardan kar satışları, hisse değişimleri e, gözlemliyoruz. Dolayısıyla da gayet normal, biraz daha aşağıda gelebilir.
Hı hı.
Merkez Bankası ile çok alakası olmadığını söyleyeyim. Yani neden faiz arttırmadı? E, bu senenin tamamını da böyle geçirebilir miyiz? Evet, geçirebiliriz. Şu anda bir faiz indiriminden iki bin yirmi dörtte şu anda bahsetmek için bence çok erken. E, hem söylemler hem de karar metnine baktığımız zaman e, hani bir kere enflasyonda bir düşüşü görüyor olmamız lazım.
Hı hı.
Artı buna paralel e, Amerika Merkez Bankası F E D e, hala e, tepe noktada bir faiz indiriminden bahsetmiyor. Bu sene gelecek ama daha ona zaman var. E, Avrupa hala oldukça sıkı. E, biz zaten çok geç başladık e, faiz e, artışına. Dolayısıyla bizim zaten e, onlardan önce faiz indirmemiz çok büyük hata olur. E, bu bir. İkincisi, e, seçime kadar böyle götüreceğiz. Yani bu hani bir bir daha iki gerçekten bu çok net bir şekilde böyle görünüyor. E, ama seçimden sonraki aşamalarda da e, görünen o ki daha fazla bir sıkılaşma bizi bekliyor.
Hı hı.
Belki ek bir faiz artışı gelmeyecek ama e, neticede yani likidite sıkışıklığı, e, işte faizlerde biraz daha e, bankalara e, şöyle diyelim yani ara düzenlemeler de çok.
Hı hı.
E, Cevdet Akçay'ın dediği gibi hani bütün faizleri de aslında birbirlerinden bağlantılarını da tamamen koparmış durumdayız. E, dolayısıyla hani oralarda tekrar yeni ayarlamalar, yani mümkün mertebe enflasyon düşürmek için e, bir şey yapacaklar.
Hı hı. Hı hı.
E, piyasayı iyice talebi sıkacaklar, öyle görünüyor.
Hı hı.
Çünkü hala bakın e, hani faizleri yüzde kırk beşe getirdik ama enflasyonu düşüremedik.
Hı hı.
Hani bir bu başarı mı derseniz hayır, bir başarı henüz daha onu elde edemedik. sekiz ay geçti ve enflasyonda daha tepe noktayı görmedik. Ve maalesef şöyle bir şey var, seçim döngüsünde olduğumuz için hala bir parasal genişleme var.
Evet.
Hala işte kamu tarafında işte ücret artışları, kamu tarafında tasarrufların olmaması, hala likitte bolluğu, belki vatandaşın cebinde hani öyle çok bir likitte yok ama neticede bir likitte bolluğu var.
Hı hı.
E, bu da e, maalesef tam da aslında e, istediğimiz anlamda bir parasal sıkılaşma, yani enflasyonu düşürmek için yeterli mi? Değil. Dolayısıyla ya bunu tam anlamıyla yapacaklar, seçim tamam, seçimden sonra tam anlamıyla bunu sıkacağız ama özellikle parasal sıkılaşmanın ön plana girmesi lazım ve bence gerekirse ek bir faiz artışı da e, yapabilirler diye de düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Mevduat faizlerine bakıyorum, biraz yükseldi. Aylıkta kırk dört, üç aylıkta e, kırk yedilere çıktı. E, yani vatandaş da hani enflasyonu, vatandaşın enflasyonu kaç, yıl sonu otuz altılar kırkları beklemiyor ki vatandaş. Mesela dövize bir talep var. E, altına talep var.
Tabii.
E, neden böyle yapıyor? Çünkü diyor ki seçimden sonra e, ya bu kur daha nereye kadar tutulabilir? E, biz bunu geçtiğimiz yıllarda hep gördük. Aslında güven yok vatandaş tarafında, öyle söyleyeyim.
Evet, evet.
E, dolayısıyla kendini güvene almak için parasını mevduattan çok e, döviz, altın ve farklı yatırım enstrümanlarına götürmeyi tercih ediyor ve hatta şöyle korkunç bir şey söyleyeyim, sistem dışına mümkün mertebe çıkarmaya çalışıyorlar özellikle seçim öncesi.
Çıkarmaya çalışıyorum.
Çünkü e, vergi biliyorsunuz Cumhurbaşkanı'na verilmiş bir yetki var yüzde kırka kadar.
Tabii.
E, seçim sonrası böyle bir beklenti de oldukça yüksek. Kurun uzun zamandır yönetiliyor olması, yani Mehmet Şimşek göreve gelmiş olsa bile neticede biz hani dolara müdahale etmiyoruz diyorlar ama yani o kadar muntazam ilerleyen bir kur görüyoruz ki hani bunu herkes kabul ediyor ve hani bunu siz ne kadar biz yapmıyoruz deseniz de bunu herhangi sokakta birine sorsanız bile e, serbest piyasada belirlenmediği belli.
Hı hı.
E şimdi e, insanlar ne düşünüyorlar?
Belli.
Yani belli ki bu tutulduğuna göre bir noktadan itibaren tutulamayacak ve e, gidecek. Yani güvenmiyor. Yani siz kuru bıraksanız, o güveni oluştursanız, piyasada belirlense o dolar, inanın böyle sistem dışına bile o kadar parayı çıkarmanın, altın almanın, bu kadar dolarize, e, dolarizasyonun yükselmesine mesela gerek kalmayacak.
Sizin yıl sonu için beklentiniz nedir Hatice Hanım dolar özelinde?
kırk beş diyelim, kırk kırk beş.
Hı hı.
Çok da uçmak da istemiyorum. Hani e, ama benim genelde piyasadan aldığım, e, reel sektörden e, duyduğum, mesela kırk yedi rakamını duydum. E, kırk yediler telaffuz ediliyor. E, orası biraz açıkçası muamma. Çünkü enflasyonu düşürmek için şu anda aslında bizim bu kuru baskılamamızın ana sebebi ne?
Hı hı.
Enflasyonu düşürmek. Mantık şu: biz kuru tutalım, maliyetler artmasın, enflasyon düşsün.
Hı hı.
Aslında bu daha önce denendi.
Hı hı.
Denendi ve başarılı olmadı. iki bin yılında biz bunu denedik. E, denedik ve tam tersine olmadı ve bir anda kur çok hızlı bir şekilde, beklenmediğimiz şekilde hızlı yukarı çıktı. E, ya bunu ne kadar geciktirirseniz hani bu atakların da o kadar e, yaşanmasına aslında bir kapı açıyorsunuz ya.
Şiddetini artırıyorsunuz.
Aynen, şiddetini arttırıyorsunuz.
Evet, dozunu da artırıyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Evet, çok doğru. Biraz kripto konuşalım istiyorum. Uzun zamandır ben de çünkü, e, kripto konuşmadım. İlgimi çok çeken bir konu. Öncesinde ise izleyicilerimize, e, bahsetmek istediğim, e, Yerli bir platform var. Muhakkak duymuşlardır. Hele sizi takip edenler kesin duymuştur Hatice Hanım.
Evet.
E, Bitlo e, bu yayının da aynı zamanda e, destekçisi. Siz de Bitlo'ya e, üye olabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey telefonunuza indirmek. Bizim açıklamada paylaşacağımız referans linkiyle e, Bitlo'ya üye olursanız sizi bekleyen küçük de bir sürpriz var. E, hesabınıza yirmi beş lira e, değerinde kripto para e, tanımlanıyor. Bu da aslında e, sizin için bir hoş geldin sürprizi diyebiliriz. Siz de e, kripto e, dünyasına eğer meraklıysanız, ki bence gelecek orada, e, eğer henüz başlamadıysanız bile bu treni <laughs> kaçırmayın. Bitlo indirip yatırıma başlayıp kazançlı çıkabilirsiniz. E, herhalde e, bu E F T onayı e, kriptoda e, bir dönüm noktası oldu, değil mi Hatice Hanım? Yani E F T onayından öncesi ve sonrası diye ayırmak lazım. Ne dersiniz Bitcoin'de?
E tabii yani bir kere güven verme, güven alma, daha fazla yatırımcı çekme, uzun zamandır beklenen e, bir şeydi bu. Bunun hani kabul edilmesi e, Amerika'da e, oldukça tabii ki önemli, çok çok önemli.
Hı hı.
E, bir kere her şeyden önce birçok insan e, E T F'ler yoluyla e, Bitcoin e, alabilecek, alabiliyor daha doğrusu çünkü başladı. BlackRock e, dünyanın en büyük e, varlık e, yatırım şirketi, e, buna çıkardığı E T F'i aldığı zaman zaten Bitcoin çıktığı zaman bu da gitmiş oluyor.
Hı hı. Hı hı. Bitcoin almış.
Otomatikman Bitcoin almış oluyorsunuz. Bitcoin neye tepki veriyor? Ne zaman yükseliyor?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tamam, ne zaman yükseliyor? İşte talep olduğu zaman yükseliyor elbette ki. Ee, ama öyle zamanlar var ki örneğin bunlardan bir tanesi e, geçen sene e, Amerika'da banka, biliyorsunuz bir banka batışları oldu Mart ayında. E, üst üste e, birkaç tane banka batmadı da, yanlış söylemeyeyim, batmadı ama ne oldu?
Maalesef, evet.
Batma noktasına geldi. Yani Moody'ler parasını veremediler ves- vesaire.
Hı hı.
Küçük bankalarda bunlar ve daha çok orta ölçekli bankalar. O dönemde Simge Hanım güvenli liman alımıyla en çok e, yükselenlere baktığımız zaman borsa her şey aşağı gelirken güvenli liman dediğimiz ne var bizim? Altın var, öyle değil mi?
Altın, evet.
Şimdi altın yükseldi o dönem, altın yükseldi, Bitcoin yükseldi, bir de Amerika tahvilleri yükseldi.
Hı hı, hı hı.
Üçü birlikte yükseldiler. Yani böyle bir kriz olduğunda anında bu üç tane yerin birlikte yükseldiğini gördük. Benim için çok önemli bir gösterge. Ben bundan sonra mesela bunu takip ederim. Demek ki önemli bir kriz olduğunda dünyada küresel anlamda hani farklı krizler olabiliyor.
Hı hı.
Bitcoin demek ki burada kendini gösterebiliyor.
Hı hı.
Bunlara tepki verebiliyor. Şimdi geçen sene iki bin yirmi üçün sonunda Amerika Merkez Bankası F E D yüksek faizlerden sonra ilk defa ağzına şunu aldı. Faiz indirimi. Faiz indirimlerine başlayacağız dediği zaman Ekim ayları. Şimdi Ekim'de e, Biz Amerika borsalarında bir rally gördük.
Hı hı.
O rally zaten devam etti. Kas, e, Ekim, e, Kasım, Aralık, hatta Ocak'ta da devam etti. Şu son bir haftada böyle bir e, sallandı, birkaç haftada. E, aynı dönem Bitcoin'in de kripto paraların da yükseldiğini gördük. Yani hemen hemen aynı zamanda yükseldiler. E, fakat şöyle bir durum vardı. İlave olarak e, E T F'lerin de gündemde olduğu zamandı.
Hı hı, hı hı.
Yani E T F'ler için de onay bekliyorduk. Ve onun fiyatlaması da vardı içerisinde. Bu nedenle Bitcoin'de güzel bir çıkış gördük mü gördük. Yani hem Amerika borsalarına korele bir şekilde hem de e, E T F'lerle beraber. Ama şöyle bir beklenti vardı e, Simge Hanım. E T F'ler kabul edildikten sonra piyasalarda ne vardır? E, gelecek satın alınır, gerçekleştiği zaman satılır.
Hı hı.
E, ve E T F'ler, E T F'ler e, gerçekleşti.
Evet.
Herkes E T F'ler kabul edildikten sonra yükseliş bitti ve satış gelecek diye düşünmeye başladı. Yani herkes bir e, iniş bekliyordu. Öyle olmadı. Yükselişe devam etti Bitcoin ve hala yükseliyor. Son durum şu anda e, elli üç bin dolarları gördük. Ben şurada grafikten bakıyorum. elli üç bin dolarlara kadar gittik, bir iğne attık. E, şu an elli bir bin iki yüz altmış üç dolar. Bu gayet normal, bu kadarcık bir e, düşüş. Neden? Burada bir kar satışı e, gerçekleşmesi. Burada yaklaşık bir haftadır oyalanıyor. Yani e, elli bin elli üç bin aralığında gidiyor geliyor. E, burada bir e, ufak bir kar satışıyla bir dengeye gelen bir şey görüyoruz. Bitcoin e, görüyoruz.
Hı hı.
Ee, burada tabii artık hani elli iki bin dolar, elli üç bin dolar üzerine atıp orada bir kapanışlar geldiği zaman artık bundan sonra altmış bin dolarları telaffuz etmeye başlayacağız. Zaten daha önce gördüğümüz seviye bizim, hemen söylüyorum size, ne zaman görmüşüz en son? bir Kasım iki bin yirmi birde biz altmış sekiz altmış dokuz bin doları görmüşüz. Yani oralara doğru bir yolculuk başlayacak. kırk sekiz bin dolarları takip ediyorum. kırk sekiz bin, kırk beş bin dolarlara kadar kendini salabilir eğer yukarı atak yapamazsa, ama ben yükselişin devam edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani neden? <laughs> Yani kafamdaki senaryo şu. E T F'ler gerçekleşti bir. Bu tamam, pozitif.
Hı hı.
Bir kere buradan bir para girişi var. Bu çok önemli.
Hı hı.
Bunu atlamayalım. Yani tamam, E T F gerçekleşti, bitti ama ne oldu? Neticede insanlar şu anda buraya yatırımcılar Bitcoin almak için o E T F'leri satın alıyor. E şimdi satın aldığınız zaman oraya bir para giriyor.
Tabii.
Yani bir talep var burada.
Para girişi oluyor. Tabii, tabii.
İkincisi, para girişleri Fed'in faiz indirimleriyle beraber de alternatif bir piyasa olarak yükselmeye başlayacak. Bu da ikinci önemli gösterge.
Hı hı.
Yani bütün kripto paralar için geçerli bu.
Hı hı.
Meşhur Kiyosaki var.
Hı hı.
Bu yoksul baba, zengin baba, işte zengin baba, işte o ki aynı, aynı şey.
Zengin baba, fakir baba. Yoksul baba, zengin baba. <chuckles>
Ondan sonra onun kitabını yazan, e, o da bayağı ünlü bir adam, bir yatırımcı ve bu sene için Bitcoin hedefini e, Haziran aylarında yüz bin doları bulacağını, yıl sonu yüz yirmi bin dolar olacağını söyledi Kiyosaki.
Hı hı. O! Hı hı.
Hatta iki bin yirmi beş için beş yüz bin dolar hedefi e, verdi. Üçüncüsünü söylüyorum. Şimdi Bitcoin özelinde baktığımız zaman Dünyada yani Bitcoin e, aslında hani belli bir sınırla üretiliyor. Yani hani böyle bir sürü Bitcoin yok.
Hı hı.
Toplamda yirmi bir milyon adet.
Tabii arz sınırlı. Hı hı.
Tabii arzı sınırlı bir varlık. yirmi bir milyon adet üretilecek.
Hı hı. Hı hı.
Onun da yaklaşık yüzde doksan beşe yakını şu an dolaşımda.
Hı hı. Hı hı.
E, E T F'ler de işin içerisine girdi. Dolayısıyla hani Bitcoin'de artık böyle çok aşağılarda değil. Bundan sonra e, kar satışları düzeltmeler gelse bile yolunun e, uzun olacağını düşünüyorum. Ben de hedefimi söyleyeyim. Ben de bu sene en azından bir yetmiş dört bin doları geçeceğimizi düşünüyorum Bitcoin'de. Hı hı.
Soruyu iki kademeli şöyle sorayım size. Boğa sezonu başladı mı? Artık ben bu treni kaçırdım diyenler, e, olabilir aramızda izleyenler için de. Onlara vereceğiniz bir tavsiye var mı?
Şimdi şöyle, boğa sezonu başladı mı? Biraz daha boğa sezonunun başladığını görmemiz lazım. İyi görünüyor.
Hı hı.
Boğa sezonuna doğru gidebiliriz ama bunu söylemek için erken.
Hı hı.
Beklentilere baktığımız zaman o tarafa doğru bir yolculuk olacakmış gibi görünüyor.
Hı hı.
Henüz daha tam bir sinyal gelmedi, onu söyleyelim.
Hı hı. Hı hı.
Alanların uzun vadeli bir kere tutmaları lazım. Yani Bitcoin şöyle ben kısa vadede alayım, satayım, trade edeyim, para kazanayım. Bu böyle bir e, varlık değil.
Hı hı.
Yani Bitcoin e, böyle trade edilecek bir varlık değil. Yani alıp tutulacak bir varlık. dört yıldır düzenli olarak Bitcoin ve kripto alıyorum. Bitcoin ve Ethereum alıyorum. Ee, gerçekten hani mümkün mertebe düşüşlerde ama artık fiyatına hiç bakmadan alabildiğim kadar her ay düzenli. Hani insanlar şöyle de yanılıyorlar. Ya Bitcoin bu kadar nasıl ya? Hani elli bin dolara bir tane mi alıyor? Hayır. Yani üç yüz liralık, beş yüz liralık, bin liralık bile alabiliyorsunuz sisteme girdiğiniz zaman.
Alabilirsin. Tabii ki. Tabii ki.
Ee, benim için önemli olan, çünkü benim Bitcoin'de e, hedefim üç yüz bin dolar. dört yıldır topluyorum.
Güzel.
Dolayısıyla benim mesela amacım burada e, ne yapmak? Miktarı arttırmak. Yani yatırımcılara zaten önereceğim ya da işte ilk defa buraya yatırım yapacak, ilk defa hesap açacaklara önerim Bitcoin'i tutacaksanız alın.
Hı hı. Hı.
Bitcoin'de stratejiyi daha çok uzun vadeli diye tanımlamak isterim. E, fakat alt kriptolar için aynı şeyi e, söylemem.
Çok güzel. Hı hı. Hı hı.
Orada tabii ki trade edilebilir. Daha hızlı çünkü e, iniş çıkış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama Bitcoin trade edilecek bir ürün değil, alınıp tutulacak bir ürün. Herkes Bitcoin yükselsin istiyor. Hani ben uzun vadeli böyle ufak ufak topladığım için gerçekten ben yükselişte hiç bakmıyorum. Ben düşüşleri takip ediyorum. Benim için düşüş önemli. Düşsün ki daha fazla alayım diye bakıyorum ben. Sevinmiyorum yani yükselince çünkü bir hedefim var. Hedefim ne? üç yüz bin dolar. İşte o rakamı görürüz ya da görmeyiz ama hedefimi yüksek koydum. üç sene sonra olur, beş sene sonra olur. Önemli değil. Ben o rakamı göreceğime e, bir şekilde <laughs> inanıyorum yani ve buna göre bir strateji belirledim. Ethereum'un da açıkçası e, çok beğendiğim bir e, O da bir varlık, kripto varlık, Ethereum, Bitcoin'den sonra. Geleceğinin önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Şu an hani Ethereum E T F'leri de gündemde. Tabii hemen e, olmaz ama neticede e, konuşuluyor ve hani bunun da e, olacağını düşünüyorum önümüzdeki günlerde.
Hı hı.
Tabii ikisi yani birbirinden çok farklı e, varlıklar ama neticede hani kripto varlık mı?
Hı hı.
Evet, kripto varlık.
Bir sepet önerecek olsanız kripto varlıklarda nasıl bir sepet önerirsiniz? Çünkü hani tüm aslında sizin meslektaşlarınız, tüm yatırım danışmanları hep bir sepet yapmaktan bahsediyor riski minimuma indirmek için.
Evet.
Yani siz de burada, e, ne kadarlık bir, yani meblağ olarak sormuyorum, oransal olarak ne kadarlık Bitcoin, ne kadarlık Ethereum, ne kadarlık altcoin veya dolar veya altın, sizin ideal sepetiniz nedir yani?
Benim portföyümün yüzde onu kripto. Ben de uzun zamandır borsada bir yatırımcıyım bizim e, İstanbul borsasında. E, orada zaten bir portföyüm vardı ama o portföyümü yedi bin iki yüzlerde arttırdım.
Hı hı.
Yani yeni yıl portföyümü kendi kanalımda paylaştım. Hatta orada rakamlar ve yüzdeler de var.
Hı hı.
E, şu an bunu söylemiyorum.
Hı hı.
Dedim ki hani portföyüm şu kadar ve ben bunu arttırıyorum dedim. E, benim ağırlığım e, borsa, e, altın, e, yüzde on kripto.
Hı hı. Hı hı.
E, dönem dönem altınla borsa arasında şöyle yapıyorum. Mesela borsa şu an dokuz bin dört yüze geldi. Çok güzel karlarım varsa oradan biraz kar satışı yapıp e, altın ucuz kalmışsa altın tarafına geçebiliyorum. Fakat bunu kesinlikle bireysel yatırımcıya önermiyorum.
Hı hı.
Yatırım fonları öne çıkıyor. Yatırım fonları bireysel yatırımcı için en ideali o.
Hı hı.
Yatırım fonlarından bir sepet yapabilirler. Kesinlikle e, enflasyonun üstünde bir kazanç sağlayabilmemiz için mutlaka içerisinde borsa olmak zorunda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bizim borsa e, biraz Amerika borsası e, koymaları gerekiyor.
Hı hı.
Yanına mutlaka gram altın, belki bir miktar gram gümüş koymamız gerekiyor.
Hı hı.
Kriptoyu da tabii yatırım fonu olarak e, alamıyoruz ama yatırım fonu olarak blockchain e, fonu var.
Hı hı. Hı hı.
E, blockchain fonlarını alabilirler veya e, kripto para e, hesabı açıp kripto para borsalarından e, alabilirler.
Hı hı. Hı hı. Daha ne olsun zaten.
Daha ne olsun, her şey var. Yani
<laughs>
bak şu soru çok soruluyor Simge Hanım mesela bana.
Buyurun.
Ben eğitim de veriyorum bu konuda, özellikle portföy nasıl yapılır e, konusunda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Diyorlar ki neden bu portföyün içinde ev yok, araba yok, ev yok, neden arsa yok diyorlar bana.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü ev ve arsa evet bir yatırım aracı ama onun yeri burası değil.
Hı hı.
Çünkü bizim şu anda portföy dediğimiz varlık tuşa bastığımız zaman cebimize anında girecek bir likit.
Çok doğru.
Yani ben e, likit, menkul, bunlar anında paraya dönebilecek varlıklar.
Çok doğru.
Bir günde, iki günde, üç günde en fazla dönebileceğiniz şeyler. Ama evdir, arsadır, bunları aldığınız zaman bunu elinizde tutmanız lazım.
Evet.
Bunlar hemen paraya dönmez.
Evet. Tabii.
Portföy dediğiniz şey likit varlıktır. Ben likit varlıklardan bahsediyorum. Çok önemli. E, herkesin, herkesin en küçük e, asgari ücretle çalışan bir e, vatandaşımızın bile mutlaka bir portföyü olmak zorunda. E, bir e, ve bu portföyü öyle dolar aldım üstüne yatayım değil. Dolarla bir portföy olmaz. Dolarla para kazanamazsınız.
Evet. Hatice Hanım, çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Evet.
Çok keyifli oldu. Benim açımdan da, e, bilgilendirici oldu. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Rica ederim, rica ederim. Ben de çok keyif aldım. Teşekkür ederim.
Kripto paralardan, Bitcoin'den epey bahsettik ve hatta, e, boğa sezonunun da ayak sesleri duyuluyor dedik. Siz de aşağıda paylaştığım referans linkine tıklayarak, e, hızlıca Bitlo'ya üye olabilirsiniz. E, üyelik adımlarını tamamladıktan sonra da minik bir hoş geldin hediyesi var sizleri bekleyen. yirmi beş, e, lira değerinde kripto para tanımlanacak hesabınıza. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hep söylediğim gibi her zaman öyle hissetmeseniz bile unutmayın, seviliyorsunuz.